Ah, yapamıyorum işte. Açlıktan ölmek üzereyim. Makyaj bile yapamıyorum. Aman tanrım. Ah, karnım çok gurulduyor. Hem bu gelenekler de çok uzun sürüyor. Ah, ne yapacağım şimdi? Ne yapayım? Ah, yemek kokusu. Küçük cadı. Ne var?
Gauri burada mı? Onu aramaya geldim.
Hepinizden ben sorumlu değilim. Git başka yerde ara. Git dedim sana.
Özür dilerim. Gauri gelirse bunu ona verir misin?
Git.